Bakın ne diyeceğim. Ee, sizin ufaklığı daha fazla bekletmeyelim isterseniz. Siz gidin ailece gezin. Ondan sonra da hep beraber akşam bize yemeğe gelirsiniz. Böylece e, sözleşmeleri de orada imzalarız.
Lüzum yok.
Lütfen. Bunca hukukumuz var. Hem ben ne zaman Sürmene'ye gelsem abin her zaman beni çok güzel ağırlar. Mustafa Bey, yengeyle anne buradayken bize gelmezseniz darılırım. Sizin kızla benim oğlan da oynarlar hem.
Yok Vedat Bey, bizim yolumuz uzun da.
Hayır, hayır. İtiraz istemiyorum. Hemen karımı arayacağım. O da çok memnun olacak.
Yakalayacağım seni. <laughs> Benden kaçabileceğini mi sandın sen?
Vedat Bey arıyor.
Annem, hadi sen şimdi resim çiz. Ben de geliyorum, tamam mı? Hadi koş. Ne var, ne istiyorsun?
Alo karıcığım.
Bana karıcığım deme.
Ben de seni çok özledim bir tanem.
Ne diyeceksen de ve kapat.
Ee, canım benim, akşama misafirlerimiz gelecek. Ee, ona göre hazırlık yap, olur mu?
Morluklarını kapat demiyorsun da.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem.
Allah senin belanı versin.
Ee, öpüyorum.
Nefes Hanım, telefon.
Al tabii al. Sahibin kızmasın sonra. Ne yapıyor benim böceğim? Ne güzel olmuş bunlar. Ben ne yapsam acaba? Bu kim? Bu sen misin, ben miyim?
Benim.
O zaman beni de çizelim.
Necip, korumaları dışarı çek. Anlaşıldı. Misafirimiz var.
Benden kaçamazsın mavi tüylü geyik.
Sen öyle sana ışığı doluyor kurt. Iska!
Çok komik.
Yiğit! Aslanım gel.
Halacığım.
Yiğit! Oğlum! Yiğit!
Oyun oynamayı bırak da git yüzüne fondöten kapatıcı bir şey sür.
Ne oldu Eyşan? Manzaram bozuldu. Rahatsız mı oldun? Çok rahatsız olduysan ara. Ara Vedat şiddet hattını.
Bak ama yine sinirlendireceksin Vedat'ı.
Sen sus Eyşan. Sahibin konuşsun. Sen kadınların yüz karasısın.
Nefes, hayatım bak. Hadi git hazırlan, tamam mı? Şu morluklarını falan da kapat. Bak geliyor misafirlerimiz gelmek üzere.
Niye misafir çağırdın ki?
Yiğit dün gece çok üzüldü. Bu ailenin de bir kızı var, oynarlar diye düşündüm. Oğlumuzu arkadaş getiriyorum, gülümse biraz.
Arkadaş dediğin şey oyuncak değildir. Öyle eve getiremezsin. Bizi eve kapat. Sonra al oyna der gibi bir çocuk at Yiğit'in önüne. O öyle olmuyor.
Neden sizi eve kapatıyorum acaba? Her fırsatta kaçmaya çalıştığın için olabilir mi?
Neden kaçıyoruz acaba? Bizi eve zorla kapattığın için olabilir mi?
Nefes bak, Vedat da bir şeyleri düzeltmek istiyor artık. Sen de biraz diklenmesen. Ha?
Bebeğim, bir akşamda normal bir aile gibi davranalım olur mu? Bak sürmeneli bir aile bunlar. İş yapıyoruz adamlarla. Adamın karısı var, laflarsınız falan, ne bileyim açılırsın. Ha? Hadi bir tanem, git hazırlan.
Ben sana söylemiştim ama bunun iyi bir fikir olmadığını.
O da haklı. Bütün gün eve kapalı, insan yüzü gördüğü yok. Bu yüzden de bana kızıyor. O kızınca ben de ona kızıyorum falan. Nefes. Hayatım geldiler. Nefes. Nefes. Sana şu kapıları kilitleme dedim. Aç şu kapıyı. Aç! Çok güzel olmuşsun.
Anneciğim, hadi gel gidelim.
Yemekten önce bir drink alır mısınız Mustafa Bey?
Lüzumu yok.
Trik mi alacakmışız? Trik nedir kız?
Trink ne bilmiyorum da ha bu garıyı benim elimden alamayacaklar. Ha işte onu bilirim.
Peki bak senin kırkın çıkmadan alacağım gelini buldum. Allah'ım. Ha ben bunu kızdırmak için şaka ediyorum, sen biliyorsun.
Tahir. Yengem sen sakın evlenme. Geline yazık. Espriden zehirlenir.
Evet, sevgili Kaleliler. İşte güzeller güzeli eşim Nefes, bu da canım oğlum Yiğit. Nefesciğim, sana bahsettiğim Trabzonlu iş ortaklarım Kaleli ailesi. Tanış istersen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin. Ben Nefes. Sen kimsin?
Ben balım.
Bak o da Yiğit. Hadi tanışın. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve siz de hoş geldiniz.
Kaç yaşındaymış sor bakalım.
Buyurun masaya geçelim hep birlikte.
Hadi bakalım.